Şimdi benim saçım daha tam olmadı. Benimkine ara verdik ve kendimize güzel bir manken bulduk. Melisa'nın saçını da yapacağız. Saçı da yeni boyandı. Çok güzel, çok hoş bir renk olmuş. Hem onu da göstereyim dedim. Hem de benim saçlarım bugün biraz yorulacak gibi. Melisa da bize e, sağ olsun yardımcı oldu. Tamam, geçelim o zaman saç modeli, bakalım nasıl olacak.
Melisa'ya ilk yaptığım şey kaliteli balyaj oldu. Ee, kendi doğal saçıyla geldi Melisa. Ee, uçlarına ve aralarına böyle ışıltı atılmasını istedi. Ben de krepeli bir çalışma yaptım Melisa'ya.
Evet. Saçları çok güzel.
Evet, kendisi de.
Mankenimizin kendisi de çok güzel. <laughs> Çok şanslıyız.
Evet, kendi saçının iki ton, üç ton açığı oldu. Böyle doğal bir bal rengi gibi, güneşten açılmış gibi böyle bir çalışma yaptık. Şimdi de e, Melisa'nın üzerinde birkaç tane model deneyeceğiz saçında. Saçı böyle ayırıyoruz. Açık renk saçlarda e, örgüler daha güzel duruyor. O yüzden açık renk saçı tercih edilmesi daha iyi olur. Saçı böyle tam ayırmadan lastik yardımıyla bağlıyoruz. Bir tane buradan bağlıyoruz.
Evet, şimdi öndeki saçları şöyle ayırdık iki tarafı da.
Evet.
Arkaya da iki ayrı saç kuyruğu, at kuyruğu gibi bir şey yaptık.
Şimdi at kuyruğu gibi bağladık. Sonra bunları örüyorum. Bunu böyle şu şekilde biraz alıyorsun Melisa Hanım.
Göremiyorum. Onu oradan geçirdik. Şimdi tel tokayla sabitliyoruz.
Evet, bunu buradan bir toka yardımıyla tutturuyoruz. Bir tane buradan atıyoruz böyle. Biraz daha eğer misin Melisa? Evet.
Hı.
Şimdi.
Saçı şu şekilde şöyle çevirip alttan geçirdik.
Aynen öyle.
Tel tokalarla sabitledik.
Aynen öyle. Şimdi buradan ayırıyoruz. Şöyle net bir ayrım. Bakın.
Ortadan ayırdık.
Box alabilirim tekrar. Yandan da ayrılabilir. Ee, ortadan da olur.
Evet, yandan da ayrılabiliyormuş.
Hı hı.
Tercihinize göre.
Evet.
Bunu da böyle buradan bol bir şekilde örüyoruz. Böyle. Evet. Şimdi buradan da bu şekilde alıyoruz.
Yandakiler bol oluyor ama sıkmıyoruz.
Biraz daha tabii çok sıkmadan
Evet, şu kısmı biraz sıkmıyoruz.
bol. Bunu da bağlıyoruz. Bu bağladığımız örgüleri şimdi üst üste dolacağım. Şimdi biraz daha göstereyim. Bunu buradan şöyle, ee, evet.
Şimdi bunu böyle yandan geçirip ucunu da böyle içeri.
Özellikle üstüne doğru getirdim ki modeli böyle daha güzel çıkıyor.
Evet.
Daha farklı bir tarz oluyor. Bunu da buradan getiriyorum.
Aynı şekilde.
Böyle. Şimdi.
Şimdi o alttaki diğer parçayı da tekrar şöyle getirdik.
Evet, bunu böyle aradan geçiyorum bunu da. Böyle. Şimdi.
Burada bir firkete kullanıyoruz.
Evet. Biraz daha öne doğru. Evet.
Araları da sağlamlaşsın diye
Birkaç tane atıyoruz. Birkaç atıyoruz.
firkete koyuyoruz.
Bir tane şöyle atalım. Evet, birinci modelimiz bu şekilde.
Evet, bitti bu kadar.
Pratik.
Çok kolay. Hepimizin evde çok güzel bir saç oldu ya. Ben bunu mutlaka deneyeceğim. Herkesin evde yapabileceği bir saç ve toplamda on dakika sürdü.
Evet.
Şöyle önden de
Yani de göstererek yaptığım için, e, yavaş yavaş yaptığım için normal daha hızlı sürüyor.
çok şeker bir saç oldu.
Yani şey daha beş dakika falan yapılır yani saç.
Hmm. Evet, hem güzel hem pratik hem de hepimizin yapabileceği bir saç oldu. Böyle saçımız.
Sen onu çekerken ben de orada bakayım da geleceğiz.
Dön biraz daha. Tamam. <laughs> Evet, bir model daha yapmaya karar verdik.
Şimdi de saçı yandan toplayacağız. Ee,
Yine kolay, hepimizin yapacağı bir model olacak herhalde, değil mi?
yandan ayırıyoruz. Evet, pratik.
Evde yapabileceğimiz bir şeyler.
Yandan ayırıyoruz bu şekilde saçı.
Şöyle göstereyim.
Ondan sonra
Şöyle geçeyim.
şu şekilde şöyle atıyoruz. Öne doğru. Biraz box yardımıyla.
Şöyle yana attık.
Biraz alalım. Saçı yanına bağlayacağız.
Önden bir parça ayırıp yandan at kuyruğu yaptık.
Evet. Sonra bunu evet. Biraz wax yardımıyla evet, sprey alabilir miyim? Bu şekilde topluyoruz saçın üstüne doğru. Çok az bir sprey yardımı. Çok az da. Evet. Şu anda böyle topladıktan sonra saçımızı, kalan saçımızı da ee, az da yardımı sprey alalım tekrar. Kalan saçımızı şöyle kendi etrafında şöyle bastırır mısın? Evet. Evet. İşlem toka yardımıyla şöyle. Evet. Yanlardan toka yardımıyla sprey alalım tekrar. Bu saç biraz e, sprey kullanıyorum bu saçta. Çünkü Melisa'nın saçları biraz şey sert olduğu için dolgun. Evet.
Saçımız bitti gördüğünüz gibi. Hı.
Evet.
En sonunda takalım.
Biraz sprey yardımıyla. Evet, önlerine de biraz şöyle.
Çok farklı ve şık bir saç oldu.
Evet.
<laughs>
Bunu özel mesela balo için veya herhangi bir e, davet için bile kullanabilirsiniz. Çok pratik.
Evet.
Yapması kolay. Aslında bunu yapması çok e, kısa. Ben gösterdiğim için biraz uzun sürdü.
Evet.
Anlatarak gösterdiğim için normalde bunu yapması e, kısa yani. Tabii bu tarz saçlarda saçın biraz uzun olması lazım ve dolgun olması lazım. İnce telli saçlarda biraz zor olur.
Hmm.
Ek saç kullanmak lazım. Falan kullanmadık yani.
beş dakikada süper bir topuz oldu.
Çektin mi?
Hmm.
Melisa'ya teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir saç çıktı. Umarım işinize yaramıştır. Tekrar yine saç modelleri yapacağız. <laughs> Görüşmek üzere.